Ve sevgili Boğa Burcu, 11. evinize geçen bir Satürn haberiyle başlayalım. 7 Mart 2023'te umarım ödülünü aldınız ya da alamadınız. Tam olarak kariyer ve statü alanınıza, 10. ev alanınıza yükselen boğa iseniz işte bu noktaya Satürn geliyor. Satürn'ün buraya gelişi bazı yükselen boğalar için kendinden şöyle 4 ila 6 yaş büyük biriyle evlilik anlamına da geliyor. Fakat Satürn'ün Balık burcuna geçişi özellikle kolektifle birlikte hareket edip vicdanen davranmak, merhametli davranmak, insanlar için bir şey yapmak konusunda çok eğilimli olmanız gerekiyor. Buraya eğilmeniz gerekiyor anlamına geliyor. Bir gereksiz yere fedakarlıklar yaptınızsa bundan vazgeçmeniz gerekiyor. Gereksiz fedakarlıklarınızı artık rafa kaldırmanız gerekiyor sevgili boğalar. Özellikle kariyer konusunda şartlar tamamen lehinize. Bunu unutmayın. 10. ev şartların tamamen lehinize olduğunuzu gösteriyor olduğunu ve işverenlerinizle birlikte güzel diyaloglarınız, işvereninizle, yöneticinizle çok güzel diyaloglar kurabileceğinizi düşündürüyor bize. Aynı zamanda çalışanlarınız varsa, sizin çalıştırdığınız kimseler varsa onlar bile sizi takdir edecek, bu onu gösteriyor. Şimdi burada potansiyelinizi doğru kullanmak çok önemli. Şöyle ki özellikle Venüs 17 Mart'tan sonra sizin burcunuza geçiş yapacak. O saate kadar Koç burcunda olduğu için öncelikle duyduklarınıza memnun olabilirsiniz işle ilgili. Ama o saatten sonra sizden bir efor beklenecek. Çünkü bu eforun hemen sonucu var. Yani sanki herkes sizi izliyormuş gibi, sanki bir sınava girmişsiniz gibi. 17 Mart Venüs Boğa geçişi özellikle Kuzey Ay düğümlere kavuşum yapacağı için size, özellikle sizin kimlik alanınıza işaret ettiği için normalden güzel görünmek, normalden hoş, becerikli ya da biraz zengince görünmek ihtimali veriyor. Ne demek bu? Belki biraz donanımlı, varsıl, belki paralı vesaire göründünüz. Potansiyel olarak belki biraz bunlara dikkat edersek, belki potansiyel olarak da biraz düşmanlık görebilirsiniz. Bu sebeplerden dolayı normalden daha donanımlı, daha zengin görünme ihtimali veriyor bu size. Başa dönelim. 10 ile 20 Mart arasında sevgili boğalar flu bir dönem var. Güneşle Neptün kavuşacak. Biraz o güneşin güzel ışıklarını Neptün yutar. O yüzden böyle mi diğer türlü mü dediğimiz, bir şekilde açıklanacak mı, bir şekilde rafa mı kaldırılacak dediğimiz bazı konular var. Mesela EYT bunlardan biri. Bunları ülkece konuşuyoruz diye söylüyorum. Belki sizin de özel konularınız vardır ve ikilemde kalmışsınızdır. İşte bunlar için netlik kazanacak günler hiç değil. Sizin de karar alıp ilerleyeceğiniz günler olmamalı. 10 ile 20-21 Mart arasına dikkat edelim. Hemen hareket etmeyelim. 21 Mart'tan sonra hareket etmek daha doğru. Ev alıyorsanız da böyledir vesaire vesaire. Gereksiz fedakarlıklardan kaçının diyorum. Şimdi 7 Mart'ta bir dolunay var.
Tam Satürn'ün geçtiği gün. 5. ev alanınızda çocuklarla ilgili gündeminiz olabilir. Burada bir çocuklarla ilgili gündeminizde netlik kazanan bir konu var ve değişiklik olacak. Şartlarda değişiklik olacak. Küçük çocuğunuz varsa kreşi değişebilir, öğretmeni değişebilir, şartlar değişebilir vesaire vesaire. Ve özellikle bu ayın ortasında ne var dedim? 17 Mart'ta Venüs sizin burcunuza geliyor. Eğer ki bir takım operasyonlar düşünüyorsanız da gerekli ya da gereksiz, onları 22-23 Mart'tan sonra yapın. Evet, 17'sinde bunu hak ettiniz, kazandınız ama 23 Mart'tan sonra olması daha doğru onların. 21 Mart'ta Güneş, Merkür hepsi birden Koç burcuna geçiş yapıyor. 12. ev alanınıza huzurlu, mutlu dönem başlıyor. Her ne kadar bu kadar hengamenin içinde huzurlu, mutlu olamıyorsak da burada bir yeni ay var, bir dönem başlıyor diyor ve Zodyak yeni yılı, yani Koç burcu 0 derece. Dolayısıyla 21 Mart'tan sonra gündemimiz değişiyor. Biraz daha huzurlu, nispeten azıcık daha huzurlu dönemlerimiz başlıyor. Umarım düşündüğünüzden daha güzel bir ay olur sevgili Boğa burcu.